Her yere televizyon koymak. Ben aşağıda çalışırken Cam çoktan yukarıdaki T V'yi kurmuştu. Ama başımıza şu geldi.
Bu çok iyiymiş. Oo, aa, hayır hayır. Hayır. Oh. Oh, hayır. Olamaz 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 olamaz.
Sen ne yapıyorsun?
O oyun alanı yapıyordum.
Televizyon suya düştü.
Belki hala çalışıyor.
Aman tanrım. Hayır, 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 hayır.
Kırılmamış değil mi?
Sence kırılmış mı?
Oo.
Bu televizyon düzelmez. Düzelmeyecek durumda.
Bir sürü almamış mıydın?
Evet, sen de birini mahvettin.
Üzgünüm.
Neyse, içeriye dönüp işlere devam edelim.
Tamam tamam.
Evdeyse Hannah gitgide daha çok sinir oluyordu.
Burası eskiden oturma odasıydı. Şimdi ortasında kocaman bir trambolin ev var. Koltuğa oturamıyorum, televizyonu göremiyorum. Ben her gün bunlarla uğraşıyorum. Bu şeyden kurtulmalıyım. Hepsini nasıl tek başıma toplayayım? Kocaman bir şey. Keşke bunu kuran kişi burada olup toplasaydı.